Selamlar arkadaşlar. Bugün OwO Cash oynuyoruz.
Ama
Çok güzel bir oyun. Eğer paranı kaybedersen paranı alıyor ama para kazanırsan oyunu paranın iki katını alıyorsun. Riskli bir oyun ama deneyeceğim. Mesela 200 diyelim. Bismillah. Hıyar. Aga be. Aa, sen iyi kazanıyorsun da ben bir 400 dedim, riske atıyorum kendimi ama hep kaybediyorum, dur. 200, 230 diyelim. Bakalım kaç lira kar ya da zarar edeceğim o. Aga be. Tamam, bir parama bakalım. Şu anki paramız 2850. Bakalım kaç TL alacağız.
geçmiş miyim? Geçmişim. Yo, çok az.
Yo dur. Aga 3000 liram oldu. 3000 param var. Oğuz. Ben bir 25 lira diyorum. 10.000 liram vardı. Bayağı bir düşüş yedim. Aga olmadı.
Yes.
Sen kazanıyorsun bayağı. Hadi bakalım. 26 desem.
Ah be.
Sen büyük bir kâra kaybediyorsun. Hadi kazanırım. Aga be. 3000 liram vardı şimdi. Kaç liram var? Aga düşmüşüm. OwO GPT. 51.
Tamam. İkimiz de yenildik.
Ben yine bir 50'dir deyip şansımı riske atacağım. Oyun bağımlılık yapıyor. <gasps> Evet, OwO Cash kaç param var? 2949. Evet. Şimdi bak bunu yazarsanız OwO Lucky Premant Prepsi Prank Stars Star sallıyorum .com. Şimdi bunu yazarsanız inşallah tutar. Kutay usulü para. Bunu yazarsanız kaybediyorsunuz. O yüzden kazanıyorum. Bak buraya bir şey yazdım, kazandım. <laughs> Para kazandırıyor. Bekle. Kaç TL mi oldu benim? 2951.
Aga OwO CFT 9 lira diyorum. Kar kazandım. 2960. Sen de iyi kazanıyorsun.
Yes.
OwO 5. Aga be. Aa! Hadi be, yes. O cash. 2970. Bir risk atacağım kendime. 30 diyorum. Risk attım. Aga be.
Ya.
60. Daha da risk atıyorum. Arkadaşlar oyunda para kazanmak çok zor. Dur.
Yes.
Aga sen çok güzel kazanıyorsun. Aa!
Oha, geçtim seni.
Şu an 3000 param var. Şu an kar demedim, zarar da demedim. Videoyu bitireceğiz. 1 liraya hadi. Kalp, kalp. Kalp, evet. Kaç TL bu parayı saklamak var mı?
Parayı saklayamıyorum.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 1 lira kar yaptım. 1 lira kar, 1 lira, 1 lira. Ama bence zordur yapması da. Daha bitmemiş. Daha da çekebiliriz. Bekle. CFT 40 diyorum.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yok, daha bitmedi video. Daha varmış. Cash. Şu an 41 lira kârdayım. Senin kaç liran var? OwO cash.
Dur ben kendi parama bakayım. Aga be.
Kaç? Ha. 2300 Batıkan'ı geçtim gördüğünüz gibi bakın. Benimki 3041. S.
Beni geçemez.
9 lira diyorum. Ben düşük para oynuyorum. Batıkan tüm parasını verdiği için kaybediyor para.
Ya.
18. Ay. 18. Aga sen çok yüksek oynuyorsun.
Kötü oluyor. Kötü.
Evo sen 50 diyeceğim. Aga çok kar yapamadım. Bir bakalım video ne kadar olmuş.
Güzel. Paramıza bakalım. 3116.
Yes.
116 lira kârdayım. Lira kârdayım. Şuradan mesajları siz göremeyebilirsiniz. 6 dakika 30 saniye olmuş. Biraz daha oynayabiliriz. Ben bir 20 lirayla, ben düşük düşük oynuyoruz. Batıkan çok yüksek oynadığı için o hep kaybediyor. 1000 lira falan diyor Batıkan.
Hayır, kazanıyorum.
Bak 500 dedi, kaybedecek. Aa! Ben dur. Ha, senin 2900'ün varmış.
Hadi be.
Benim 3136, senin 2900. Benim daha fazla karım var ha.
136 fark var arada.
120 liraya kendimi riske attım. Aga be. Aa, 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 aga yes. Cash. Gördüğünüz gibi 3500 olacak. Dur.
Yes.
OwO CFT. 4 lira. Bismillahirrahmanirrahim. Yes.
Geçmek üzereyim çünkü.
Evet arkadaşlar. Dur, videomuz bitmiş mi? 500 lira kârdayım. İlk çok kötü oynadım ama kendimi çok iyi düzelttim. Şuradan paralarımı görebilirsiniz. Kaçtım. Ha, böyle çok iyi bir kar. 500 lira kar yaptım. Oyun sabır ile kazanabiliyorsunuz. Evet. Son biraz daha bu oynayabilirim.
Yes.
Batıkan riskli oynuyor. Ben öyle oynayamam.
Oh, la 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 4400.
Clash of Clans videosu çekeceğim en yakın zamanda. T 46 değil mi? Aynen. Dur, O C F T 46. Batıkan çok riskli oynuyor.
Yes.
Ben öyle yapsam kaybederim. O S 300. Hadi riske attım kendimi. Riske attım. Hıyar. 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 Ay.
Patlıcan, patlıcan o.
Şey yaptım. Ha, aynen patlıcanmış. Kör görmüşüm. CFT. Ben Batıkan gibi oynayacağım. Bakalım elim şanslı mı? Yes! Oha!
Yes.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir kâra girdim bak.
Bugünün galibi benim.
Evet sensin. Çünkü Batıkan bayağı bir kar yaptı. Bakın kaç TL'si var. OwO.
Aramızda 100 fark var.
Evet.
Aga be. Aga ben bayağı düşüş yaptım. Kaybettim. Aa, ben mi kazandım? Ha, Batıkanmış be. Çok mutlu oldum para kazandım diye. Ben tabi her zaman gibi kazandım. 4000 lira ulaştım mı? Videomuzun sonuna geldik. 4366 TL'm var. Bayağı bir kar yaptım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. 1366 lira kar yaptım. Bay bay.